Öyle böyle bilmiyorum, ben hiç aksini görmedim. Bana ceza ben ödemiyorum.
Ya
Bana da kimse bir şey yapmıyor. Bana hep yaparlar <laughs> yani, bilmiyorum.
almak isterseniz alırsınız. Almıyor. Yani cezayı kestiniz, makbuzu koydunuz kenara, unuttunuz, gittiniz. O zaman almak isterseniz alırsınız. Yani sanıyor musunuz ki o kirli ilişkiler olmadan o nükleer atık gelip oraya gömülebilirdi, orada kalabilirdi? O kirli ilişkiler, o atığı getiren ilişkiler suçüstü yakalandığında bir para cezası kestim artık deyip durumu kurtarma çabasına girmiş. Aynı kirli ilişkiler muhtemel ki paranın tahsilini gerçekleştirmemişler. Yani bu kadar basit.
Bırakın şehrin, ülkeyi yönetenlerin ayağa kalkması gereken bir konu aslında bu.
Elbette. Yani bu Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde olsaydı şirketler kapanır, bakanlar azledilir, milletvekilleri, ya kimse, dahil olan kimse onlar için çok önemli yaptırımlar gerçekleştirildi.
Hiç öyle basit bir konudan bahsetmiyoruz.
Bugün Türkiye'de yıllardır söyleniyor. İşte seçildiğinden bu yana başkan bu işin üzerinde duruyor. Ama maalesef ki çözüm konusunda asıl sorumluların adım atması söz konusu değil. Bir de bu hani yetki anlamında belediyenin becerebileceği bir iş, yapabileceği